Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beş oynuyoruz ve G T A beşte altı saat bu oyunu oynayacağız. Hem de kurallar oynayarak. Şu anda oyunun saatine bakıyorum. on üç sıfır üç, yani saat e, tam olarak yani nasıl diyeyim yirmi bir falan gibi öyle bitirelim. Saat dokuz oluyor o zaman. Dur bakayım. Şimdi e, kurallara uyacağım. Böyle. Abi saatin on dokuz olması lazım şimdi. Şöyle bir bakalım. Saat tam on dokuz olduğunda bitireceğim videoyu. Haydi abi. Abi kurallara uymam lazım. Ben şimdi kıyafetçi seçtim arkadaşlar. Kıyafetçiye gidelim ilk bir. Kıyafet alalım. Vakit geçirmeye çalışacağız böyle. Stop diyor. Trafik lambası nerede abi? Göremiyorum. Ha, tamam geçiyorlar. Ay çok zor olacak. Evet. Trafik lambalarında arabalar takip etsem yeterli. Mesela şu arabanın arkasından şöyle gidelim. Çarpıyordum az daha. Vallahi <laughs> zor kurtardım. Selam abi. Ben şöyle döneceğim. Tamam. F P S'te de oynayabiliriz bu arada. Dur dur dur. Kurallara uymam lazım. Hadi şu anda kırmızıda bekliyoruz. Arabalar geçiyor. Şöyle bakalım. Abi cidden bir F P S'te deneyeyim mi? Gayet güzel oluyor F P S'te aslında. Kırmızı yanıyor. Biraz daha şöyle beklersem tamam. Şu anda kırmızı yanıyor arkadaşlar. Araba da çok güzel değil mi? Ee, bu adam geçiyor. Biz geçebiliyor muyuz? Tamam ben de geçeyim. Kırmızıda geçtim ama neyse. Tamam. Ee, biraz hata etmiş olabilirim. Özür dilerim. Şimdi geldik kıyafetçiye. Ben şu an şöyle bir park ettim. Aa, köpeğe bakın. Ne kadar tatlı. Arkadaşlar mod videolarının gelmesini istiyorsanız videolara like atıp yorumlara gelsin diye yazacaksınız. Hangi mod gelsin yazabilirsiniz onu da. Kıyafetçi nerede? Sol şu anda bir yerde. Heh, tamam. Ben şöyle.
Let me know if you see something you like.
Tamam. Şimdi buradan kıyafet seçeceğim. Evet. Şurada neler var? Bunlara şey yapabiliyor mu? He, tamam. Ayakkabı.
You won't find those anywhere else.
Dur bir, bir Tövbe. Of, neyse arkadaşlar. Şimdi ilk bir üstümüzü falan bir değiştirelim de şöyle ne, nasıl bir şey olabilir? Ha, bu güzelmiş aslında. Neler var? Çok değişik şeyler var. Aslında bunlardan biri olabilir. Bunun siyahı var mı? Siyah olabilir aslında ya. Ya tamam bu olsun ya. Bu güzel duruyor. Tamam, pantolon seçe. Ha, burada değişiyor işte. Franklin için ne seçebiliriz?
If you can't find your size, we'll order it.
Bu varmış. Hmm. Şu olabilir aslında, biliyor musunuz? Çok güzel. Şu da güzelmiş aslında. Yani çok güzel şeyler var.
Here you go.
Ben bunu bir alayım.
Thank you.
Buradan bir pantolon seçelim. Gözlük falan var mı burada? Yok. Burada ne var? Aynen tamam. Küpe. Yok ya, bunlardan şey yapmayacağım ben. Burada neler var? He, tamam. Bak şunu alabiliriz aslında. Abi çok güzel. Beyaz olsaydı güzel olabilirdi aslında. Burada ne var? Ha, burada bir şey yokmuş. Burada şortlar yok mu ya? Ha, varmış, tamam. Abi şöyle olsun ya. Çok güzel oldu. Ben güzel oldu Franklin. Hemen şöyle çıkalım.
Bye. Enjoy your purchase.
Şimdi sonraki gideceğimiz yer neresi olsun? Mesela saçımızı kestirelim. Çok yakındaymış. Tamam. Saçımızı kestirmeye gidebiliriz. Biraz koşacağım. Şöyle binelim. Saat kaç? on beş. Tamam. üç saat kalmış. dört saat galiba. üç ya da dört saat arkadaşlar. Şu anda çok bakmak istemiyorum. Şu an şöyle dönelim. Ben döneceğim için şöyle geçiyorum ya. Bu geçiyor, ben de geçeyim. Çok güzel. Saçımızı kestirebiliriz. Bunu şöyle park edelim.
Wow, great car.
Tamam. Burası değil mi?
Well, hello there.
Çok güzel.
Şimdi nasıl bir saç olsun? Şuradan saçlardan. O Franklin için çok değişik saçlar var. Şu nasıl olur? Aslında güzel olabilir bu. <laughs> Kafaya bak. Şunu yaptığımızı düşünsenize. Abi çok değişik ya. Dur bakalım. Bedavaymış tipe bak. Abi şundan bir şey yapamayız.
What's your scent? I'm in love with it.
Tamam. iki yüz T L bunu şey yaptık. <laughs> Oyunda iki yüz T L ya. Normalde yirmi T L falan. Sakal. Bedava ve ooo bak bu güzelmiş. Bunu yap. Hadi bakalım. yüz T L de buradan gitti. Tamam. Böyle oldu. Bakalım şöyle. Çok güzel oldu aslında.
Bye-bye, beautiful.
Tamam. Şimdi saçlarımızı da kestirdik.
That's right.
Saat kaç olmuş? Bakalım. on altı yirmi bir. Evet. Çok az kalmış artık.
That car is damn impressive.
üç saat kalmış da var ya, çarpmasın. Tamam, çarpmadı. Hmm. Öbür gideceğimiz yer neresi olsun? Modifiyeci olsun ya. Arabayı bir güzel modifiye edelim. Evet, modifiyeci olabilir aslında. Şimdi şöyle gidelim. Kırmızı yanıyor şu an. F P S'te ışıklar gözüküyor ama yani gözükmüyormuş. Çok yani az gözüküyor. Şu arabayı bir güzel modifiye edelim. Öyle zaten bayağı zaman geçecek. Hadi be. Arkadaşlar bir dakika. Dur. Bir şey deneyeceğim. Ee, yeşil yanmış bu arada. Tamam, burada kırmızı. Bir şey deneyeceğim şu anda. Abi burada da yeşil yandı. Şimdi Vehicle Options. Nerede o ayar? Açık mı? Kırmızı yandı ya. Heh tamam bu. Abi kırmızı işte korna basarsam ne yapacak? Abi çok merak ettim. Dur basayım şöyle.
Excuse me. Yes.
<laughs> Bak abi dur. Ne yapıyor? Aa çarptı.
I really have
Aa ne yapıyorsun birader? Aa çarptı gitti. Arabayı yamulttu ya. <laughs> Abi deliler ya. <laughs> Kornaya basınca adam ne yaptı? <laughs> Adam full gaz bastı ya. Kırmızı yanıyor ama geçeceğim.
You know?
Nereye gidiyordu?
Yo, what's up, man?
Tamam işimiz değil. <laughs> Takip etmeyeceğim. Şuradan bir şöyle dönelim. Saat kaç? Tamam üç saat kalmış arkadaşlar oyunun saatine göre. Şöyle bir girelim, arabayı modifiye edelim. Çok güzel bir araba ya.
yüz T L. O adam yüz T L vermeden kaçtı gitti ama.
Better than ever. From sixty to zero in like two seconds.
Şuradan e, nasıl bir şey olabilir? Oo, bak bu güzelmiş. Oo, çok güzel şeyler var. Bak çok güzelmiş abi.
Now that's a custom job.
İnanılmaz. Burada ne var? Ha, şu olsun yine. Engine yine full.
Is that street legal? Ah, who cares?
Exhaust. Uf, çok güzel şeyler var. Yanlış aldım. Şunu, şunu alalım böyle. Kare olsun. Oo, evet. Şuradan primary alalım. Ee, buna gerek yok. Ee, hemen Xenon. Neon kit. Bunu full her yerden neon çıksın. Neon color. Araba kırmızı aslında güzel de ben siyah düşünüyorum. Tabii ki yine bu. Display. Tamam, buna en son spoiler. Çok büyük bir şey olmasına gerek yok aslında. Şu olsun ya. Şu da olabilir aslında. Şu olsun.
Looking sharp.
Süspansiyonu en aşağı indirelim. Yasal mı bilmiyorum ama. Dur bakalım. Transmission full.
Now you can really manage those R P Ms.
Turbomuz full. Tekerler kalsın. Windows tabii ki limo. Tamam, şimdi display diyelim. Rengini siyah yapmak istiyorum. Bir karbon değişik. Karbon black. Üf, çok güzel olmadı mı be? Ama tabii ki aşağı için olmayacak. Böyle bir şey yapmayacak. Ee, ne olabilir? Mavi nasıl olur? Kırmızı da güzel aslında ya. Çok güzel kırmızı renkleri var. Bak bu güzelmiş. Ama neon koyduk. Neon'a olmaz siyah. Oo, beyaz da aslında güzel he. Abi renge bakın. Çok güzeller ya. İnanılmaz şeyler var. Mesela şu çok güzel abi. Blue. Evet, mavi olsun. Secondary, klasik. Hemen bunu da mavi yapalım. En aşağılardaydı değil mi? Evet, tamam. Ee, sonra buradan trim. Hmm, içi. Tamam ya, içi kalsın aslında. Bunu da kırmızı yapalım. Ee, spoiler tamam. Buradan ne yapacaktık? Neon. Neon nerede neon? Lights. Neon kit. Neon color. Blue. Heh, çok güzel. Tekerleri yapmadık bu arada, onu fark ettim. Wheels. Ee, wheels color. Tires.
Heh, smoke. Tamam. Blue. Çok güzel. Mavi bir aracımız var. Evet, akşam olmaya da başlamış oyunda. Bakalım saat kaç olmuş. Bakıyoruz. on dokuz. Evet, <laughs> videomuzu burada bitirebiliriz arabayla beraber. Evet, G T A beşte altı saat boyunca dolaştık. Özgürce. Şimdi istediğimizi yapabiliriz abi. Hatta drift atalım şöyle. Çok güzel be. Çok güzel oldu be rengi. Vallahi en sevdiğim araba. F P S'ten de şöyle bakalım. Evet. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok böyle G T A beş, e, videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. on iki saate de çıkartabilirim bu süreci. Bilmiyorum, size kalmış bir şey bu. Hadi kendinize iyi bakın.